Murat Bey'in söylediği detaylar çok önemli tabii ki, tarih, her şeye rağmen sağlığını toparlayıp biraz gecikti dediğim gibi beklediğimiz saatin ama oraya varması, bir açıklama yapmasa da aslında çeşitli sembollerle duruşunu ifade etmesi. Mesela bozkurt işareti. Evet, bugünden bir fotoğraf. Bahçeli kabri ziyaret etti, Alparslan Türkeş'in kabrini ziyaret etti ve sonrasında da aracına bindi, camını açtı, basın mensuplarına böyle bozkurt işaretiyle adeta bir selam çaktı. Bu arada evet, diğer fotoğrafı da görüyorsunuz. Böyle güllerle karşılandı Bahçeli. Ağırlıklı olarak Murat Bey'in de ifade ettiği gibi daha nispeten genç e, ocak üyelerinin yine yoğun ilgisiyle karşılaştı. Yani biz de bu sahneye kilitlendik, bekliyorduk gerçekten ama bundan sonraki süreçte acaba ne olacak? Daha aktif görecek miyiz kendisini? Çünkü epey bir e, sessiz kaldı demeyelim ama e, çok da fazla bu sürece yönelik yorum yapmıyordu son günlerde. C H P'ye yönelik, işte sokak olaylarına yönelik, boykota yönelik çağrılar yapıyordu. Sanki Öcalan süreci biraz daha geri planda kalmıştı. Mesela yeni haftaya yine Bahçeli'nin bu terörsüz Türkiye demeçleriyle girer miyiz? Ne dersiniz?
Şimdi Sayın Bahçeli'ye gelmeden önce şu boykot dediniz. Oradan aklıma şu geldi.
Hı.
seksenden önceki veya daha önceki boykot ve grevlerde yapılı, biz gücümüzü grev ve boykot yapanlar üretimden alırdık. Şimdi öyle bir şey oldu ki tüketimden alıyoruz gücümüzü. Burada yani demek ki sınıfsal olarak da bir alt üst oluş var toplumda. Bunu e, tartışmaya değer buluyorum. Şimdi bir de e, Ekrem İmamoğlu'na ben bir uyarıda bulunmak istiyorum. Biz cezaevlerinde kaldık. İlk zamanlarda herkes gelir. Ama altı ay sonra, bir yıl sonra sadece ailenizle baş başa kalırsınız.
Mesela Demirtaş gibi.
İnşallah, inşallah o unutuldu mesela, Demirtaş unutuldu, yedi sekiz yıldır başkaları, siyasiler unutuldu, avukatlar vardı, onlar unutuldu, kimse dile getirilmiyor.
Evet.
İçeride on binlerce siyasi tutuklu var. Yani şimdi onun için yani bu kurultaydan sonra kendisiyle işbirliği yaparak Sayın Kılıçdaroğlu'nu e, gönderenler kendisini ne kadar dinleyecek acaba? Ben fitne yapmak için falan söylemiyorum. Sadece e, uyarıda bulunuyorum. Ki ben Ekrem İmamoğlu'nun gücünü, Mansur Bey'in de gücünü Kılıçdaroğlu'nun duruşundan aldığını düşünüyorum. Yani tüm eleştirilerime rağmen, yani Kılıçdaroğlu'nun tüm eleştirilerime rağmen. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Yani bunu özellikle muhalif kesimi uyarmak isterim. Yani ya Tayyip Erdoğan gitsin de ne olursa olsun. Yani Türkiye'nin kaybına rağmen Tayyip Erdoğan'ın gitmesi gibi bir çizgiye geldik biz. Yani belki biz yirmi küsur yıllık bir birikimden dolayı. Bu Anadolu insanını muhalefetten uzaklaştıracak bir yaklaşım bu. Şimdi Hocam, Yıldırım Hocam şeyden bahsetti, İngiltere'den bahsetti. Çok önemli bir şey bu. Ben üstü kapalı söylüyordum. Bizim seyircilerimiz Türkiye'nin değişikliklerinden şey yap, bunu açıkça konuş diye şey yaptılar ama başkaları konuştu. Bana şey kalmadı. Dış güçler için Tayyip Erdoğan şimdi kabul ederim ki Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'nin çıkardığı siyasi bir marka. Sadece Orta Doğu'da değil, dışarıda da Türkiye bu markayı sonuna kadar Türk milletinin, Türk devletinin menfaati için değerlendirebilmeli. Yani ama İngiltere özellikle Ekrem İmamoğlu'nu dengelemek istiyordu Tayyip Bey'le. Şu an Tayyip Bey'in çok güçlü olması dış şeylere karşı bir karşı oyun kurulacak. Bunu buna alet olmamamız lazım bizim. Yıldırım Hocam'ın şeyini e, tevle tefsire gerek yok ama ben de bu şekilde okuyorum. Burada da muhalefete uyarı yapmak istiyorum. Yani biz sol tam bağımsız Türkiye derdi. Biz de ne Amerika ne Rusya ne Çin, her şey Türklük için derdik yani. Arada amaç birliği vardı ama şey farklıydı yani dile getiriş farklıydı, duruşlar farklıydı. Şimdi buradan gelen bir nesiliz biz yani bu millet de bundan besleniyor. Genç Türkler rahatsız derken bunları da söylüyorum. Yani şimdi Sayın Bahçeli'ye gelince ben yani sosyal medyadaki o aptalca şeyler diyeyim artık yani çıkarımlar işte yok şeyle sesleri bilmem ne o şeyle yapılıyor işte nedir o he,
Evet. Dublör gelmiştir gibi başlamışlar paylaşımlara.
Yapay zeka.
yapay zeka ile yapılıyor bilmem ne yapıyor. Bunlar yapay zekaca yaklaşılmış yaklaşımlar.
Yani çok özür dilerim, Allah uzun ömür versin, vefat etti diyenler var. Yani nasıl oluyor ben anlayamıyorum.
Ya, ya Allah'ın işine fazla karışılmaz yani. Allah'ın işine ben fazla karışmam yani. Yani onun için çok şey değil ya ama Devlet Bey'i zayıf görenler şunu bilsinler yani ülkücü hareketin içerisinden gelseler bile objektifliklerini yitirmesinler. Devlet Bey biyolojik olarak çok zayıf görünüyor olabilir ama sözünün özgür ağırlığı olarak çok güçlü. En güçlü zamanını yaşıyor. Bunu bir kere görmeleri lazım. Yani herkesin bir yani yanında olabilirler, yanında olmayabilirler. Önemli değil ki ben e, hep dile getiriyorum yani Devlet Bey'e de muhalefeti en açıktan yapan, dün söv övmeyen, bugün sövmeyen, bugün tekrar övmeyen biriyim. Yani ben Devlet Bey'e her zaman politikalarla şey yaptım, şahsıyla hiçbir problemim olmadı. O kaset şeyler çıktığı zaman da istifa sınırına geldiğinde sakın istifa etmesin bu bir tezgahtır diye kendisine üç ayrı şahısta haber göndermiştim. Yani ha burada da bir daha tekrarlayayım. M H P'deki Devlet Bey'den sonra iktidara soyunanlar bizim oraya gelmemizden korkmasınlar. Biz M H P'de siyaset yapmayı falan düşünmüyoruz. Onlarla birlikte olmayı, birlikte fotoğrafa girmeyi düşünmüyoruz. Biz şerefli bir geçmişimiz var. O geçmişi de geleceğe taşıyacağız. Şimdi burada Devlet Bey'i sadece M H P'nin genel başkanı olarak değerlendirmek değil, özellikle bu e, terörsüz Türkiye açılımından sonra Türk milliyetçilerinin büyük çoğunluğunu ezber resmi ideolojinin dışına çıkamayışlarından dolayı ne yapmak istediğini kavrayamıyorlar. Burada tarihsel bir süreçle baksınlar. Bir Selçukluları okusunlar. Bir de elli yıl sonra Türkiye, dünya, bölge, coğrafya nereye gidecek? Ona göre baksınlar olaya, bu değerlendirmeye. Tamam, Abdullah Öcalan'a, Öcalan'a düşmanız. Şahsi kin duyuyoruz. Şehitlerimiz var, evet. Ama Türkiye'nin karşılaştığı bir de gerçeklik var. Bir Basra projemiz var. Basra'da barış yolu projemiz var. Bir Çin'den Pekin'e hem tren yolu, hem karayolu, hem enerji yolu, Türkiye'nin bir santral olma, bir şey olması durumu var. Yani bunları değerlendirerek Devlet Bey'e bakmaları lazım.
Peki. Siz de o yüzden herhalde en güçlü döneminde diyorsunuz.
Ha Devlet Bey'i bundan sonra
Yani sağlığından ziyade politik duruşuyla diyorsunuz herhalde.
bunda e, tabii en güçlü döneminde ben Devlet Bey'den şunu da bekliyorum, şunu da bekliyorum. Yani tür, tüm Türk milliyetçilerini iktidara taşıyacak bir rotaya yüzünü çevireceğini düşünüyorum.
Tüm Türk milliyetçilerin çok çok iddialı oldu şimdi mesela buna, yani Zafer Partisi, İyi Parti, onlar da mı dahil?
Yani zor. Ya bu Devlet Bey'e düşer. Ya bu Devlet Bey'e düşer. Ya aralarında İyi Parti, Zafer Partisi, M H P'nin arasında dünya görüşü olarak ne fark var? Metot farkı olarak ne fark var? Kadına bakış olarak ne fark var? Çocuk işçilere bakış olarak ne fark var? Gerçekten ben merak ediyorum yani.
Ama Cumhur İttifakı'ndan ayrılması lazım o zaman herhalde M H P'nin.
Ya bizim için şu ittifakta bu ittifakta olmak mı önemli? Yoksa Türk milletinin mutluluğu, Türk devletinin güçlülüğü, yurttaşlarımızın özgürlüğü, bir hukuk devletinin kurulması, Türkiye'nin coğrafyada bir çekim merkezi olması mı önemli? Türkiye'yi bir adım öteye götüreceksek kiminle götürdüğümüzün bir önemi var mı?
Peki.
Yani benim için bir önemi yok kimle bir, bir adım öteye götüreceksek. İlla ben götüreyim. Yok Yıldırım Hoca benden yetenekliyse Yıldırım Hoca götürsün. O da dün Devsol'dan gelebilir, ben de Ülkü Ocaklarından geliyor olabilir.